Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaan'ın Günlüğü 06'ya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben size ya şimdi bilgisayardaydım da kulağımda kulaklık vardı, kusuruma bakmayın. Ya şimdi size pazartesi günü şöyle büyük kocaman bir sürprizimiz var sizlerle. Peki bu sürprizi ne zaman söyleyeceğim? Pazartesi günü. Pazartesi günü de ondan sonra takipte kalacaksınız. Ondan sonra da ilgili neydi onun adı? Gideceksiniz. Ha? Bak böyle demiyorum bak. Böyle alaka değil bak. Şöyle bir şey alaka. Bu kocaman bir büyük sürpriz var. Şöyle. Bak pazartesi büyük sürprizi yapacağım. Söz verdim. Gerçekten yemin ediyorum bak. Valla. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Yo gösteremem. Pazartesi. Hoşça kalın.